Barış Alper.
Allah sizin var ya belanızı versin ya. Dün Fener maçında bak yemin ederim skor iki sıfır oldu.
Galatasaray yarı alanda pres maçın hakemi oyunu durdurdu.
on dakika izledim, iki sıfıra denk geldim.
Alper Akarsu.
Bir küfür ediyorlar bize.
Ait Beko.
Yemin ederim iki dakika boyunca kısmadılar.
Serbest vuruş kullanacak.
Bu şerefsizler hemen elleri volümde bekliyor.
Kasımpaşa. İşte izliyoruz.
Anında kısıyor şerefsiz orospu çocukları ya.
Burada Barış'ın müdahalesine faul dedi Alper Akarsu.
Param ne değer yeri.
Atakan kullanacak. İçeriye girmek üzere.
Ya bu kadar gerek var Günay ya.
Bastı. Önemli bir avantaj olabilirdi Kasımpaşa adına, kaybetti.
Hadi koşun ya.
Barış topu aldı şimdi. Kurtardı rakibinden. Sol kanatta Barış çok süratli.
Bok yetişin salak.
Barış bir çalım da attı. Barış ceza sahasında.
Dışarı dışarı.
Barış pasını verdi.
Vur lan.
Yunus gol gol.
Gol!
Gol be! Barış ya!
Galatasaray Ramspark'ta bir sıfır önde.
PES'teki gibi koşmadı lan.
Helal olsun.
Fırtına gibi
Vallahi ya.
Ya
gitti Barış Alper
Çok
muhteşem ya.
Yılmaz.
iyi koşu ya. Zenci.
Çok iyi.
İnanılmaz gitti.
Zenci yetişemedi ya.
Zenci de iyi koştu da ama Barış ulti açtı.
Ee. Aynen.
Sol kanatta öyle bir driblingle gitti ki
Yunus da güzel kontrol etti vurdu.
Aynen.
topu attıktan sonra onu kimse
Açısı bozuldu aslında ama
Evet bence de.
yakalayamadı.
Aynen.
Ceza sahasına girerken bir de çalım attı.
Çok top ilk sektiğinde çok önde değil miydi
evet,
Pasını verdi Yunus
aslında?
aynen, a, evet.
Akgün'e.
Geriden ama güzel attı.
Yunus'un golüyle Galatasaray onuncu dakikada bir sıfır önde.
Bak şimdi. Helal lan Günay. Sen olmasan böyle bir atak olmazdı.
Kasımpaşa gol ararken, Mamadou Fall'a giderken işte kontratak.
Vallahi.
İşte Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz döndü.
Çok güzel.
Kasımpaşa ve
Ya
Ya ne var ya?
Yunus.
hakem ya. Ya böyle şeylere ne faul veriyorsunuz ya?
Ya mal mısın ya?
Arkası dönük ya.
Serbest vuruş Kasımpaşa'nın.
Ya.
Vallahi aferin ya.
Galatasaray'da kaldı top.
Topla oynamasını engelledi.
Torreira. Barış Alper.
Bir daha.
Torreira.
Çok güzel be.
Uzak pozisyonda
Ya nasıl ya çok iyi ya.
Bravo oğlum be.
alkışlarıyla karşılık buldu.
Vallahi bravo, hadi be.
İlkay. Yunus.
Oğlum offside burada oldu şerefsiz.
Lan geri zekalı orada mı oldu?
Günay.
Allah Allah.
Mal herif adam buradan çıktı zaten.
Adam oradan çıktı zaten geri.
Mal ya.
Abdülkerim. Icardi'ye.
Vur vur.
Icardi çaprazda. Icardi kurtardı.
At onu abi be.
Hadi.
Ya abim ya.
Icardi karşı karşıya.
Hadi.
Yaniotis kurtardı.
Ya abim ya.
Hadi ya.
O da delirdi, o da sinirliydi.
Üçüncü Icardi
At,
Sana bir şey diyeyim mi?
yapmıştı.
at abi onu be.
Eski Icardi olsa atar.
Ya elli defa atar. İlk pozisyonda atar.
elli dördüncü dakika.
İkinciyi bir daha topa dokundu.
Lan o saat yok abi,
İşte Yunus'un
Abi ya.
atın artık şunun birini ya.
pası.
Şuna bak ya.
Icardi karşı karşıya vuruşunda Yaniotis.
Abdülkerim oradan önün açık ya.
Yunus Akgün'ün pası sol kanada Kazımcan'a. Kazımcan yaptı ortayı. Arka tarafa Leroy Sané.
Of be.
Vur vur.
Leroy Sané içeride. Sané yerden gönderdi.
Ya bir saniye vur ya.
Ya Icardi yaptı bak
Attila Szalai dışarıya attı.
Ya o yemiş şimdi kardeşi ya, önüm boş ya.
şimdi yemin
Bir tık açacak vuracak köşeye ya.
İlkay. Sané bıraktı. Şalay döndü.
Hadi atın şu iki bitsin maç ya.
Günay.
Yeter abi. <coughs> Kendi kendinizi zora sokuyorsunuz.
Tekrar Abdülkerim.
Aslında bir yandan da iyi diyorum, iki vursam salacak Kasımpaşa gelecek.
Çok iyi.
Şu.
Sana dedim.
Abdülkerim Bardakçı.
Son dakikadan sonra beş dakika
Kasımpaşa'da oyuncu değişikliği olacak. Kubilay'ı görüyorum.
Oğlum.
Zaten bir yersek e,
on yedi numaralı formasıyla Kubilay.
Barış.
Sara'nın pası. Barış Alper Yılmaz'a. Barış. Barış bıraktı. İçeriye girdi Barış. Pasını verdi. Ceza sahasına doğru açtı top.
Allah'ım ya.
Şalay kontrol etti. Şalay bir orta aldı.
Abi açmayın orta ya.
Ya gözünü seveyim
Geçmiyor ya.
Kafadan dışarıya.
senin ya.
Ya yirmi beş tane orta açtık ya.
Frimpong ekranlarınızda.
Çek topu ya.
Leroy Sané. Yunus. Sara. Sağ kanada.
Yavaş oğlum.
Sané'ye iyi pas gönderemedi.
Şu topu daha yavaş atsan ikiye biriz ya.
Oyun tekrar hareketlenecek.
Torreira'nın sarı kartı vardı.
Var bakamaz ona, var bakamaz. Öyle dünya yok. Götünüzden element uydurmayın.
Bunu zaten dinlenmiyor oğlum, deli misin ya?
Candido Bittencourt taç atışını kullanacak.
Konuşuyor da bak niye dinliyor o zaman?
seksen birinci dakika Emre. Yunus da prese katıldı. Attila Szalai, Yunus koştu.
Hadi ya.
Yunus topu aldı. Yunus ceza sahasında. Yunus bekledi. Pasını verdi. Gabriel Sara. Bir çalım. Sara. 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 Gabriel Sara ve gol.
Ben,
Nasıl attı lan?
Gabriel Sara.
ben dışarı gitti sandım ha.
seksen iki.
Ha ben de vallahi.
Daha.
Gabriel Sara'nın attığı golle.
Lan zaten bir seksen beş attı.
Hayır.
<laughs>
yetmiş üçüncü dakikada oyuna girdi.
Gidiyor.
Bu çalım.
Yok abi yok ya şuna baksana.
Abi bu da o adam.
Havada.
Şöyle bir.
Bu adamın topa vuruşları hep yerinde ya. Nazlı nazlı gidiyor top ya.
Çok güzel vuruş. Icardi ya.
Kazımcan topu aldı.
Nerede hadi ya.
Kazımcan.
Köpeğiyle
İkinci pozisyonu Gabriel
Metin abi bas.
Fenerbahçe
Sara.
Arda öne
köpeğiyle.
Barış Alper Yılmaz.
gittikten sonra Galatasaray gol yer. bir lira bas
Sara.
Çok
abi.
Tek pas.
güzel.
Yunus'tan sol kanada. Kazımcan topu aldı.
Attır şunu Icardi'ye.
Kazımcan. Yavate karşısında. Gabriel Sara. Sara'nın ortası.
İşte bu.
İçeri. Sekti arka tarafa.
Hadi ya.
Uzaklaştırıyor Frimpong. Torreira'nın müdahalesi. Şalay. Torreira yerde. Avantajı bıraktım diyor Alper.
Yine mi Arda ya?
Bak ses nasıl kısık bak.
Kenara geliyor günün iyilerinden.
Bak yeni geldi.
İlk golü atan oyuncusu.
Ya arkadaş mı yaptı ne diyor?
Ha geldi.
Aldı Ahmet'im.
Topu girdi araya. Torreira pasını verdi. Barış Alper Yılmaz Icardi'ye. Icardi. Kaleye baktı Icardi, çalım attı. Icardi kaleye baktı.
Mauro Emanuel Icardi.
Ay şimdi işte benim neşem geldi biliyor musun?
Yaptırmıştı. Saçını boyatmıştı. Gol atmayı çok özlemişti Icardi.
Senin Allah'ına kurban, Allah'ına Allah'ına. Sen bir tanesin.
Aşkıyla ediyor yine simge Icardi.
Son vuruştaki güzelliğe bak ya. Son vuruştaki güzelliğe bak.
İnce ince yangın yeri hep
Ya
seksen sekizinci dakika.
buralar sayende yok şikayet
Kalkın kalkın. Baba baba.
Icardi.
Sarayım.
Aşkın olayım.
Yani taraftar öyle seviniyor ki sanki maç sıfır sıfır.
Galatasaray'ımızın golü.
Ve son dakika atılan gol gibi.
Ahmet Kutucu'ya gol atar.
Galatasaray tarihinde en fazla gol atan
Bir kafa altmış bir.
Hadi vur.
yabancı oyuncu
Sane!
Allah'ım yarabbim ya.
Ne güzel gidiyordu ya.
Mauro Icardi.
Harbi ya.
Dönme ya, bir daha ver şu adama ya.
Ulan be.
Dört dört bir saklar öyle.
Kafayı yiyeceğim şu adam.
Sane.
Bizim müdahalesi.
Davinson sen ne yapıyorsun?
Davinson Sanchez.
<laughs>
Nefis hareketler. Davinson Sanchez. Ahmet Davinson.
Lan sanki maç sıfır sıfır baskıya bak.
Ahmet.
Ahmet'e niye çalım atıyor lan?
Davinson Sanchez. Çalım attı. Davinson Sanchez.
David, David.
Hakem
Eee onu da geçseydi var ya.
Mücadele, istek, azim.
Ahmet Kutucu da mal etti burada.
Son bölümde bir bastı. Taraftar ayaklandı. Galatasaray üç, Kasımpaşa sıfır.
Liderlik koltuğu bu kalede Fenerbahçe, iyi geceler.